Ev ortamında hazırlayabileceğiniz tam ölçü nefis pastane usulü ekler tarifi hazırladım. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü nefis pastane ekleri hazırlıyorum. Bunun için ilk olarak kremasını hazırlayacağım. Kremamızın tamamen soğuması gerekiyor. Tencereme 3 su bardağı süt ekliyorum. Mümkünse bu aşamada yağlı süt kullanalım. 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı tepeli şekilde nişasta, buğday ya da mısır fark etmez. Yine 2 tepeli yemek kaşığı un, 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Tüm lezzetleri ortaya çıkartması için 1 çimdik tuz. Ocağa almadan önce malzemelerimizi karıştıralım. Orta ateşte sürekli karıştırarak göz göz olup kıvam alıncaya kadar pişirelim. Şöyle kremamı sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişirdim. Şöyle kıvamı oldukça yoğun. Şöyle hızlıca tekrar karıştıralım. Soğurken üzerinin kabuk bağlamaması için üstüne streç film yerleştiriyorum. Tamamen soğuması için dinlendirelim. Eklerlerin hamuru için 100 gram şöyle tereyağını tavama aldım. Ocağım orta ateşte. Hemen üzerine yağım kızmadan 1 su bardağı su ekliyorum. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çimdik tuz ekleyelim. Yine bu aşamada 1 paket vanilya ekliyorum. Yağımızı güzelce eritelim. Yağ eridi. Üzerine 1 su bardağı şöyle un ekliyorum. Hızlıca karıştıralım. Şöyle hamurum toparlandı. Bu aşamadan sonra şöyle 3-4 dakika daha şöyle helva yapar gibi sürekli karıştırarak ve karışımı eze eze pişirmeye devam ediyorum. Sürekli karıştırarak bir 4 dakika daha helva yapar gibi şöyle pişirdim. Bu aşamadan sonra ocaktan alıp tamamen soğuması için dinlendirelim.
Şöyle hazırladığım hamur tamamen soğudu. Karıştırma kabıma alıyorum. Şöyle sırayla yumurtaları ekleyeceğim. Mikserle karıştırmadan önce bir yumurtayı ekliyorum. Spatula ile güzelce karıştıralım. Şöyle mikserle güzelce çırpmaya devam ediyorum. Teker teker yumurtaları ekleyerek hamuru hazırladım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Sıkma torbasına hamurumu alıyorum. Şöyle fırın tepsisini önüme aldım. Yağlı kağıdın sabit kalması için birkaç noktaya hazırladığım harçtan ekleyelim. Şöyle yağlı kağıdı sabitliyorum. Hazırladığım hamurdan düzgün ve aralıklı şekilde sıkıyorum. Hamurun tamamını eşit aralıklarla tepsime sıktım. Şöyle çok az sıvı yağ aldım. Şöyle düzgün olmayan yerlerini parmağımızın uçlarıyla düzeltelim. Önceden ısıtılmış 160 derecede kontrollü şekilde 45 dakika pişirelim. Piştikten sonra fırınımızın kapağını hiçbir şekilde açmadan yarım saat boyunca iyice gevremesi için bekletelim. Hazırladığım krema tamamen soğudu. Üzerindeki streç filmini alıyorum. Şöyle spatula yardımıyla harmanlayalım. Bu aşamada kontrollü şekilde 100 milim süt kremam var. Yarım paket. Onu ekliyorum. Yine bu aşamada bir paket vanilya ekleyelim. Bu aşamadan sonra spatulamı çıkartıyorum. Blender yardımıyla pürüzsüz kıvam elde edinceye kadar güzelce blenderdan geçirelim. Kremamı hazırladım. Süt kremamın tamamını ilave etmedim. 3 yemek kaşığı süt kreması şöyle kıvamı için yeterli geldi. Kremamız hazır. Eklerlerim güzelce pişti ve şöyle gevredi. Hemen iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. İçi nasıl güzel şöyle boşalmış. Hemen eklerin ganajı için Pakmaya'nın sütlü pul çikolatasını kullanacağım. Şöyle hemen Kabımızı alalım. 100 gram sütlü çikolatayı alalım kabımıza. Benmari usulü eritelim. Şöyle benmari usulü çikolatam eridi. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar süt kreması ekliyorum. Şöyle hızlıca karıştıralım. Bu aşamada süt kreması eklemek istemeyenler yine 2 yemek kaşığı sıvı yağ da ekleyebilir. Şöyle hızlıca karıştırıyorum. Şöyle kıvamını da tekrar göstereyim. Şöyle donma yaşanmaması için yine sıcak suyun içerisine aldım karışımımı. Şöyle eklerler hamurumu önüme aldım. Şöyle hamurumuzu açalım. Taban kısmına hazırlamış olduğum kremadan bol şekilde ilave ediyorum. Şöyle üst yüzeylerini de hazırlamış olduğum çikolatalı karışıma şöyle batıralım. Fazla olan çikolatasının akması için biraz bekletiyorum. Üzerine bu şekilde bastırmadan kapatıyorum. Tüm hamurumuz bitene kadar bu işleme devam edelim. Şöyle eklerlerim hazır. Çikolataların donması için buzdolabına kaldırıyorum. Üzerinin çikolataları dondu. Çok az bitter çikolata erittim. Yine benmari usulü. Şöyle buzdolabı poşetine aldım. Çok ince şekilde ucunu kesiyorum. Bu aşamada kalın kesmemeye dikkat edelim. Tamamen arzuya kalmış. Ev ortamında hazırlayabileceğiniz tam ölçü nefis pastane usulü ekler tarifi hazırladım. Şöyle hemen yakından da göstereyim. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.